Dünyada yer alan bazı ülkeler sandığınız kadar güvenli olmayabilir. Bu nedenle de bir yere tatile veya ziyarete gitmeden önce o yer hakkında bilgi sahibi olmalısınız. Sizler için derlediğimiz bu listede yer alan ülkeleri gördükten sonra oralara gitmek konusunda fikriniz değişebilir. İşte dünyanın en tehlikeli ve bir o kadar da riskli ülkeleri. Brezilya. Brezilya'ya seyahat eden herkes için saldırıya uğrayıp uğramayacağınız değil, ne zaman uğrayacağınız önemli. Yoksul insanlar ile zengin insanlar birbirinden tamamen ayrılmış durumdalar. Ülkedeki zenginlik arttıkça adaletsiz düzenlerinden ötürü fakirler daha da fakirleşmekte, bu da suç oranlarını yükseltmekte. Rio de Janeiro veya Sao Paulo'nun bazı kısımlarında sokak suçları çok yaygındır ve birçok kurban zarar görmeden bırakılabiliyorken bileziğiniz için boğazınıza kırık bir şişe de sokulabilir. Özellikle büyük şehirlerde kaçırılma olayları oldukça fazla. Bu kaçırılmayı ve fidyenizi ödemek için bir A T M'ye götürülmek demek. Ödeyemiyorsanız ailenizi veya yakınlarınızı arayıp onlara ödetmek durumundasınız. Sokak suçlarının yanı sıra organize suç grupları, polis ve rüşvet verilemeyen kamu kurumlarına karşı savaşlar açtı. Hapishanelerde isyanlar baş gösteriyor. Fakat yetkililer tarafından bu isyanlar bastırılıyor. Rusya. Ülkede Rus mafyası başıboş dolaşmakta. Polisten daha fazla gangster var. yüz kırk üç milyonluk bir ülkede günde ortalama seksen dört cinayetle her on sekiz dakikada bir Rus suikaste kurban gitmekte. Rusya'daki suçun başlıca merkezi Rusya'nın Gürcistan'ın hemen kuzeyinde bir bölgesi olan Çeçen Cumhuriyeti. Fuhuş, uyuşturucu kaçakçılığı ve yeraltı restoranları keyfi olarak Çeçenler tarafından kontrol ediliyor. Tahsis edilen yüksek fidye nedeniyle yabancılar daha sık kaçırılıyor. Suçlar genelde cüzdan, cep telefonları, kameralar ve nakit para çalmaktan oluşuyor. Ancak bunlar haricinde fiziksel saldırıları da içeriyor. Güney Afrika. Dünyanın tecavüz başkenti olarak tanımlanan Güney Afrika'da tecavüz iki bin dörtte yüz binde yüz on üç virgül yediye düşüş eğilimi göstermesine rağmen iki bin beşte yüz binde yüz on sekiz virgül üçe yükseldi. Ayrıca cinayet oranları da korkunç derecede yüksek. Sürekli olarak cinayet işlenen ülke, dünya sıralamasında ilk beş ülke listesinde yer alıyor. Suçların çoğu yoksul bölgelerle sınırlı. Bu yüzden Güney Afrika'da çiftçilik dünyanın en tehlikeli mesleklerinden biri haline geldi. Çiftçiler için cinayet oranı yüz binde üç yüz on üç. Ulusal ortalamanın yaklaşık sekiz katı ve her yerde olduğu gibi seks, on milyondan fazla insanın H I V virüsü ile enfekte olduğu Güney Afrika'da çok tehlikeli olabilir. Burundi. Bu küçük, yoğun nüfuslu ve fakir ulusun büyük sorunları var. Hutular ve Tutsiler arasındaki bir iç savaş bin dokuz yüz doksan üç ile iki bin altı arasında ülkeyi parçaladı. Ateşkes ilan edildi ancak hükümlerin çoğu uygulanmadı.
Toplu katliam ve kargaşa, Burundi halkı için en büyük baş ağrısı olarak çevre sorunlarıyla rekabet ediyor. Suikaste kurban giden liderlerin listesi çok geniş ve ulusun kontrolü son elli yılda defalarca el değiştirdi. Gezici çeteler ve silahlı çocuklar tarafından işlenen suçlar ziyaretçiler için büyük risk taşıyor. Araba hırsızlığı ve adam kaçırma olayları sizi bekliyor. Bu nedenle hediyelik eşya için arabayı durdurmamanız tavsiye edilir. Burundi'deyken yaralanır veya zarar görürseniz yerel kliniklerin size yardımcı olacak neredeyse hiçbir kaynağı olmadığından iyi eğitilmiş olmanız gerekebilir. Antarktika. Cinayet, tecavüz ve soygun dünyanın bu bölgesinde büyük bir sorun olmasa da düşmanca çevre koşulları öyledir. Antarktika hava sıcaklığının düzenli olarak eksi altmış santigrat derecenin altına düştüğü ve rüzgarların yüz kilometre saatten daha fazla hızla estiği bazı aşırı hava koşullarına ev sahipliği yapmaktadır. Bu havaya bir saatten fazla maruz kalırsanız kesinlikle ölürsünüz. Antarktika'da hastane yok, yiyecek bulacak bir yer yok ve eğer kaybolursanız çok fazla umudunuz da yok. Eğer yolunuz Antarktika'ya düşecek olursa tur grubunuzdan ayrılmamaya özen gösterin. Afganistan. Afganistan, yüzlerce yıldır stratejik açıdan önemli ve şehvet duyulan bir ülke olmuştur. Ancak fakir, gelişmemiş ve istikrarsız bir ülke olmaya devam ediyor. Sovyet işgali sırasında Kızıl Ordu, Afganistan'a on iki milyondan fazla kara mayın dikti. Bu sinsi cihazlar yüzünden her yıl yüzlerce insan ölüyor, parçalanıyor ve sakat kalıyor. Sovyetlerin ardından kontrolü Taliban isimli örgüt ele aldı. iki bin birde Amerika Birleşik Devletleri Taliban'ı devirdi. Ancak haydutluk, aşiret rekabeti ve uyuşturucuyla ilgili şiddet ülkeyi istikrarsız bıraktı. İntihar bombalamaları sürekli bir tehdit ve Afganistan'da kimse güvende değil. En ölümcül intihar saldırısı Kasım iki bin yedide Baglan eyaletinde meydana geldi ve yetmişten fazla kişi öldü. Somali. Somali, anarşi, yolsuzluk, hükümet eksikliği ve açlıkla tanınan başarısız bir devlettir. Gezginler, Somali'ye kendi ilan ettikleri bağımsız Somaliland Cumhuriyeti'ne girmemeleri ve hatta Afrika Boynuzu yakınlarında yelken açmamaları konusunda uyarılıyor. Korsanlar A K kırk yedilerle donanmış bu sularda devriye geziyor ve gemileri ele geçirip mürettebatı fidye için tutuyor. Klanlar arası çatışmalar ülkenin kuzeyinde binlerce kişinin hayatına mal olurken başkent Mogadişu'da toprak kontrolü birçok klan ve savaş ağası arasında paylaşılmış durumda. Etiyopya iki bin altı yılının sonlarında Somali'deki İslami birliklere saldırarak yüzlerce kayıp ve binlerce kişinin ülke içinden yerinden edilmesine yol açtı. Sudan.
Çaresizlik, ölüm ve yıkım Sudan ile eş anlamlıdır. Terörizm, ülkenin bağımsızlığından beri İslami askeri rejimler tarafından kontrol edilen bu milletin dayanak noktasıdır. Dünyanın en ünlü katillerinden bazıları araba bombalama, roket fırlatma ve soykırım yaparak derecelerle bitirerek Sudan'dan rütbelerini kazandı. Darfur bölgesinde hükümet destekli milisler, hükümet birlikleri ve yerel isyancı gruplar arasında şiddet hüküm sürüyor. Sudan, kısmen Darfur çatışması nedeniyle Çad ile açık savaş halindeydi. iki bin üç yılından bu yana iki yüz otuz bin Sudanlı mülteci Darfur'dan Doğu Çad'a kaçtı. Son elli yıla yayılan iki iç savaşta iki milyondan fazla kişi öldü. Kasvetli çöl koşullarının yanı sıra Sudan, gezegendeki en kötü yerlerden biridir. Kolombiya. Adam kaçırma Kolombiya'daki ana endişe. bin dokuz yüz doksan sekizde Kolombiya'da iki bin üç yüz otuz sekiz adam kaçırma olayları meydana geldi. Kurbanlardan yüz otuz sekizi onları esir alan kişiler tarafından öldürüldü. iki bin altıda yüz binde altmış dokuz virgül doksan sekiz cinayet vakası ile dünya çapında dördüncü sırada yer alıyor. Popüler hedefler belediye başkanları olmakla birlikte her yıl onlarca kişi öldürülüyor. Ve tabii ki kokain. Kolombiya dünyadaki kokainin yüzde yetmiş beşini sağlıyor. Ayrıca Pablo Escobar ve Cali Karteli'den kalan paramiliter gruplar sonu gelmeyen kanlı bir çatışmada hükümet ile savaş halinde. Hayırseverlik adına çalışanlar bile bu çılgınlığın dışında kalmıyor. bin dokuz yüz doksan dokuzda beş Katolik misyoner öldürüldü. Kolombiya'nın güzel sahili ve engebeli dağları onu bir turist cenneti yapmalı. Bunun yerine ziyaret edebileceğiniz en korkulan yerlerden biri. Irak. Zengin geçmişine ve petrol rezervlerine rağmen çaresizlik ve kafa karışıklığıyla harap olmuş bir millettir. iki bin üçten beri A B D Irak'ı işgal ediyor. El-Kaide, Sünni isyancılar, Şii güvenlik güçleri, Kürt isyancılar, Amerikan askerleri, P K K'lı teröristler ve suçlular maalesef yakın zamanda azalmayacak bir şiddet döngüsünün içindeler. Doğaçlama patlayıcı cihazlar, patlayarak oluşturulmuş bunkeratörler ve mayınlar, yüzlerce kişiyi öldüren intihar bombacıları gibi tehditlerle dolu. Adam kaçırma ve rastgele cinayetler neredeyse zihin uyuşturan sıklıkta bildiriliyor. iki bin üçten beri iki milyon Iraklı komşu ülkelere kaçtı ve Irak'ta bir nokta dokuz milyon kişi ülke içinde yerinden edilmiş durumda. Zırh delici mermi olarak kullanılan tükenmiş uranyum Iraklı sivilleri yıllarca zehirleyecek. Gerçekten yeryüzünde bir cehennem. Amerika Birleşik Devletleri. Ortalama bir gezgin için A B D oldukça güvenlidir. Ancak rakamlar yalan söylemez. A B D'de iki yüz milyondan fazla silah bulunuyor ve günde elliden fazla cinayet işleniyor. Bu Almanya'nın on katı. Her yıl kamyon kazalarında yaklaşık beş bin kişi ölüyor. Yaklaşık altı bin yaya sokaklarda ölüyor ve otuz bir bin kişi intihar ediyor. A B D şu anda tüm ulusları şiddet içeren suçlarda yönetiyor ve şu anda iki virgül üç milyon mahkum ile en fazla mahkuma sahip ülke.
Hükümet, kendisine düşman olan bir avuç örgütü kontrol altına almak için savunmaya yılda altı yüz milyar dolar harcıyor. Fakat çok da baş edebilmiş gibi görünmüyor.